Operasyon peşindeyiz.
Kurim operasyon peşindeyiz çükülerli.
Tamam.
Yakışı.
Yapma şey yapma.
Ne?
Hı.
La git ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
La git arkadaşım ya.
Lan ne diyorsun sen? Lan kapat.
Ya yapma şunu ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Lan kalk lan.
Allah Allah.
Hadi gidelim.
Lan kalk lan.
Tamam koy hadi gidelim kapat.
Ya uyuyacağım ya.
Lan kalk diyorum.
Arkadaşım işim mi lan?
Kalk ulan. Allah'ım yarabbim kalk ulan.
Vallahi asubaya götürüp giderim bak.
Lan kalk ulan. Lan yeter, bıktım senden, kalk lan. Kalk torun. Lan.
Hadi başka koğuşa gidelim.
Gel gel. Bizim koğuşa gel.
Sizden şüpheli adam kim var? Şüpheli kim var?
Bekle buraya bekle, nereye gidiyorsun ya? Telefondan kaç gün Trabzon'a.
Bir de Trabzonlu var ya köşede bizim.
He, Trabzon. Operasyon 2.
Şurada şurada. Ta köşede tepede.
Kalk ulan. Kalk lan. Kalk kalk lan. Lan kalksana.
Abi adam.
Lan kalk lan.
Lan.
Lan ayağa kalk lan.
Ya başkan ya.
Lan kalk lan. Lan kime diyorum kalksana.
<laughs>
Şş, ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum ya?
Kim?
Neyiniz var oğlum ya? Oğlum neyiniz var ya?
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Şş.
Yapma öyle yapma.
Korktu herhalde bizim torun ya.
Korkan var.
Korktun mu lan?
Yatacağız oğlum ya, ne sesi ya?
Şşş. Ulan torun.
<laughs>
Tamam.
Operasyon bir tane kaldı.
Operasyon tamam.
Şurada kaldı.
Köşe kaldı Kuri.
Köşede bizim fırlamaya.
O bizi bilemedi o.
Akıcı atçı var ya, atçı.
Köşede bizim <laughs> operasyon. Kuri operasyon 3 değil.
Trabzon'a gitseydiniz ya.
Gitti gitti gitti. Operasyon 3 değil Kuri. Operasyon 3.
Operasyon.
Operasyon 3.
Orada de. Aman koyayım lan hepsi uyanık ya.
Bak Ankaralı. Kalksana.
Gel gel.
Lan Ankaralı.
Gel gel.
Ne var lan?
Mahmut abi sen bana şu kart borcunu ne zaman vereceksin?
Aman kartını sikin Allah belanı.
Abi gönder abi amına koyayım. Kart avukata vermiş. Anam bir yandan eniştem dayım bir yandan abi ya.
Ne diyorsun sen ya?
Zırt pırt beni arıyorlar amına koyayım ya.
Burada kim var?
Kalk kalk.
Seni aramayayım aramayayım da abi bir sene oldu amına koyayım ya.
Kalk, içtima var.
Moralim bozuldu ya.
Oğlum kalksana, içtima var, kalk.
Hadi gidelim Kuri.
Yok mu? Ey yat.
Vallahi Murat abi beni çok zor durumda bıraktın abi ya.
Zonguldaklı kim lan?
Ya ben şimdi bir şey demek istemiyorum Murat abi.
Git.
Asmaya kadar gidelim.
Zafer'e kaldırdık, Zafer'e kaldırdık. Korktu. Ya git başıma, asmayı çağıracağım.
Tamam Kuri. Operasyon tamamlandı.
Tamamlandı.